Merhaba arkadaşlar. SPOR TOTO 37. hafta maçları ile karşınızdayız. Bu hafta SPOR TOTO bülteninde bulunan maçları iki video halinde sizlerle paylaşacağım. İlk videomuzda Avrupa'da bulunan 5 maça ilişkin değerlendirmelerimizi, ikinci videomuzda SPOR TOTO Süper Lig'de bulunan Süper Lig maçlarına ilişkin değerlendirmelerimi aktaracağım. Her maça ilişkin değerlendirmelerimizi yayınlarken tahminlerimizi de belirteceğiz. SPOR TOTO bültenimizi Avrupa'nın ilk maçı olan Arsenal Manchester United maçı ile değerlendirmeye başlıyoruz. Arsenal Manchester United. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Arsenal'ın iç sahada iyi bir takım olduğunu görüyoruz. Takımların son hafta performanslarında ise Arsenal'ın iyi bir tırmanış sergileyerek arka arkaya galibiyetler aldığını, ancak son 5 haftada bu görüntüden tamamen uzaklaşarak 5 maçın 4'ünde sahada mağlubiyetle ayrıldılar. Manchester United ise iyi veya kötü bir seri yakalayamasa da hep değişkenlik gösteren bir grafik içerisinde yer alıyor. Onlar da bir süredir iyi gitmiyorlardı ki bu hafta Norwich karşısında Ronaldo'nun hat-trick'i ile maçı kazandılar. Premier Lig'de şampiyonluk yarışı kadar Şampiyonlar Ligi katılma yarışı da devam ediyor ki Tottenham, Manchester United ve Arsenal birbirleriyle kıyasıya bir yarış içerisindeler. Arsenal eksik olan maçını kazandığı takdirde Tottenham ile aynı puana gelerek yarışı bu şekilde sürdürecek ve Manchester United da 3 puan farkla takipçi konumunda olacaktır. Manchester United ligin bitimine az bir sürede kalmışken bu noktada hata yapmaması ve eğer Şampiyonlar Ligi'ne katılmak istiyorsa Arsenal'a karşı mutlak galibiyeti alması gerekiyor. Ancak United'ın bu sezon güven vermediğini net bir şekilde görüyoruz. Arsenal ise çok iyi giderken son haftalarda yaşadığı düşüş sebebiyle bu maçta nasıl bir reaksiyon sergileyeceklerini tahmin etmek pek kolay olmayacaktır. Bu sebeple bu maçta öncelikle kapatma tercihinin kullanılmasının daha mantıklı olacak. Ancak bütçeniz yoksa bir tarafın galip geleceği yönünde tercih alabilirsiniz. Bayern Münih, Borussia Dortmund. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Münih'in iç sahada çok iyi bir takım olduğunu, Dortmund'un da deplasman karnesinin kötü olduğunu söyleyemeyiz. Takımların son hafta performanslarında ise Münih'in seri galibiyetleri aldığını, Dortmund'un da iyi bir grafiği olmasına karşın güven vermeyen bir oyun ve değişkenlik gösteren sonuçlar aldığını görüyoruz. Aynı zamanda ekranda da gördüğünüz üzere iki takımın da çok sayıda eksik oyuncusu var ki Dortmund takımında sakatlığı sebebiyle 4-5 maçtan fazla maç kaçırmış oyuncuları listeye dahil etmedik ki onları da dahil ettiğimiz takdirde eksik oyuncu sayısı neredeyse 10 bandına yaklaşıyor.
Tüm bunlar bir yana bu maça Bayern Münih adına şampiyonluk maçı diyebiliriz ki kendi evinde ezeli rakibiyle oynuyor ve yenilmediği takdirde şampiyonluğunu ilan edecek. Borussia Dortmund'un bu hafta Wolfsburg karşısında 6 gollü bir galibiyet aldığını görüyoruz. Ancak o maçta da kadroya baktığımızda hem sahada hem kulübede 17 yaşında alt takımdan gelen gençleri göreceksiniz. Sadece elindeki 10 as oyuncusu ile Bayern Münih deplasmanına çıkacak Dortmund'un işinin kolay olmayacağını ve Bayern Münih karşısında galip gelemeyeceklerini düşünüyorum. Paris Saint-Germain, Lens. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Paris'in iç sahada henüz mağlubiyet almadığını görüyoruz. Takımların son haftalarda gösterdikleri performans ile Paris'in iyi bir grafik sergilediğini, Lens'in ise sürekli değişkenlik gösteren bir performansa sahip olduğunu görüyoruz. Her ne kadar ekrandaki kadroda Lens takımının sol beki cezalı olarak görülse de hafta içi Fransa Ligi'nde maçlar oynanacağını ve cezasının son maçını orada çekerek Paris maçında sahada olacağını söylemekte fayda var. Lens Avrupa Ligi'ne katılma mücadelesi veriyor ki bu hususta en önemli maçlar hafta içi olacak. Zira üzerinde bulunan 4 takım birbirleriyle karşılaşacak. Böyle bir durumda da Paris maçının nasıl çıkacaklarını hafta içi maçlarını takip ettikten sonra değerlendirmelisiniz. Şimdi gelelim Fransa Ligi'nin yine şampiyon olacak takımına. Paris hafta içi çıkacağı lig maçında galip geldiği takdirde ya da Marsilya'nın olası bir puan kaybında şampiyonluğunu ilan edecek. Paris hafta içi şampiyonluğunu ilan ederse bu maçta taraftarlarının önünde şampiyon gibi sahaya çıkarak galibiyet ile kutlama yapacaktır. Olası bir hafta içi şampiyonluğu ilan edememe halinde ise bu defa da taraftarlarının önüne mutlak şampiyonluk parolası ile çıkacaktır ki bu sebeple ben Paris'in galip geleceğini düşünüyorum. Lazio Milan. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Milan'ın deplasmanda sadece bir mağlubiyet aldığını ve bu konuda ligin en iyi takımı olduklarını söylemeliyiz. Takımların son hafta performansları ise Milan açısından en azından mağlubiyet almadan yoluna devam ettiğini gösteriyor. Lazio açısından ise yine inişli çıkışlı bir grafik ancak bu defa Avrupa kupalarına katılma noktasında tehlikeli bir tabloya sürüklendiklerini görüyoruz. Lazio takımında önem arz eden savunmadan Patric ve Pedro sakatlıkları sebebiyle takımda olmayacaklar. Milan takımında ise yine savunmadan Calabria ve Romagnoli sakatlıkları sebebiyle takımla birlikte olamayacaklar. Milan şampiyonluk yolunda uzun süredir liderliği eline aldı ve bırakmıyor. Ancak Inter'in hala bir maçı eksik ve o maçı önümüzdeki hafta içi oynayacak ki galip geldiği takdirde bir puan fark ile öne geçecek. Milan şampiyonluk için Inter'in hata yapmasını beklemek zorunda. Ancak Inter o hatayı yaptığında şampiyon olabilmeleri için hazır olmaları gerekiyor ki bu sebeple maç kaybetme lüksüne sahip değiller. Bu sebeple bir puanın bile çok kıymetli olacağı haftalarda Milan'ın kaybetmeyeceği yönde tercih yapmayı daha uygun görüyorum. Sassuolo, Juventus. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Juventus'un Sassuolo'dan daha iyi bir takım olduğunu görebiliyoruz. Sassuolo son haftalarda inişli çıkışlı bir grafik sergilemekteler ki ligde bir amaçları kalmamış durumda. Juventus ise Inter mağlubiyetiyle mental olarak bir çöküş içerisine girdi ve bu haftada berabere kaldı. Sassuolo dediğimiz gibi ligde amacı olmayan takımlardan birisiyken Juventus şampiyon olamayacağının farkında olmasına karşın hala umudu varmış gibi mücadele etmek zorunda. Hatta en önemlisi Şampiyonlar Ligi'ne katılma şansını kaybetmemek adına hata yapmamalı ki aksi takdirde Fiorentina ve Roma sıkı takipçi konumundalar. Juventus'un hata yapma lüksü olmaması ve Sassuolo'nun hiçbir amaç içerisinde olmaması sebebiyle Juventus'un buradan galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Arkadaşlar, Avrupa maçlarına ilişkin tahminlerimiz bu şekildeydi. Yarın gün içerisinde Süper Lig maçlarına ilişkin tahminlerimizi de yayınlayacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğeniyi eksik etmezseniz seviniriz. Teşekkür ederim. Bol şanslar herkese.